Yılından beri bu işi yapmaktayım. 70'te başladım. Evet. Efendim oraya bak, karşıya bak, karşıya bak. Tamam. Ha. Teşekkür et abi. Abiye teşekkür et. Ve rahmetli Kemal Sunal daha iyiydi. Kemal Sunal daha iyiydi bundan. Evet. Tamam, teşekkür ederim. Evet, Kemal Sunal. Ben onunla besledim böyle. Teşekkür ederim. Teşekkür et bakayım. Tamam, hadi abi.
Ver ver artık. Versene bir parça da ver.
Ha, bir parça daha veriyorum. Bu da rahmetli Sadri Alışık. Turist Ömer. Turist Ömer derler benim adıma. Hadi. Turist Ömer derler benim adıma. Tamam, çok güzel. Çok iyi, afiyet olsun.
Bir tane Mustafa için ver.
Sağ olun. Efendim, ha, bir tane Mustafa Bey için. Evet. Las Vegas'tan geliyor. Las Vegas. Hoppa. Teşekkür ederim. Şöyle bir adet çıkarıyorum. Ve ben beyefendi bu Turgutlu Belediye Başkanımız Sayın Turgay Şirin'den. Turgay Şirin'den. Teşekkür ederim.